Arkadaşlar herkese merhabalar. Enerjisa tarafı çok fazla sorulan hisse senetlerinden bir tanesi. Şimdi Enerjisa tarafında arkadaşlar bakın şurası Ağustos iki bin yirmi üç, şurası Kasım iki bin yirmi üç. Bu bölgede kuvvetli bir e, direncimiz var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben elli üç elli ile elli beş on arasını burada bir direnç bölgesi olarak aldım. Bakın burayı defalarca test etti arkadaşlar. Ağustos iki bin yirmi üçte Kasım iki bin yirmi üç arasında en son buradaki direnç bakın şuradaki trendin kırılmasıyla beraber aşağıya doğru şöyle bir trend alabilirsiniz burayı bakın. Buradaki trendin kırılmasıyla beraber aşağıya doğru çöktü. Şimdi burası aşağıya doğru çöktükten sonra bakın şurada bir A, B, C ve D. Burada bir A B eşittir C D formasyonumuz oluştu. Buradaki formasyonu normalde bakın A'dan D'ye nasıl alıyorduk? Fibonacci seviyesi olarak A'dan D'ye olarak alıyorduk. Bakın. Stoplarını yazmayacağım bunun. Hatta şunun rengini C'den D'ye olarak yapayım. Rengini değiştireyim arkadaşlar. Çok fazla karışıyor. Renkler farklı olsun. Aynen. Şimdi bakın buradaki formasyonun normalde aşağıya doğru geldiği zaman ne yapıyorduk? Ee, şuradan bir de stopunu verelim. Ben böyle bir teknik analiz eğitimi gibi olsun. Buranın stopu kırk bir lira seksen iki kuruş, kırk dört altmış altı işleme giriş seviyesi. Şuradan bir ne yapıyoruz? Alış pozisyonu açıyoruz. Nereden açıyoruz alış pozisyonu? kırk dört altmış altıdan açıyoruz. Aynen. Stopumuz neresi? Hemen şu seviyenin altına koyuyoruz. Bakın buranın take profit bir hedefi bir yirmi yedi. Yani e, risk edeceğim her bir lira için bir lira yirmi yedi kuruş kazanma şansım var. Ben mesela buradaki işlemi alsam sıfır altı yüz on sekiz hedefini gözetirdim arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Zaten buradan da satış gelmiş. Bakın. Şimdi burada elli iki lira sıfır beş kuruştan buradaki formasyona göre işleme giren traderlar ne yaptı? Dedi ki şurada bir bakın alçak tepeler alçak dipler olarak devam eder mi? Yani şöyle bir yapı oluşur mu? Bakın. Şöyle. Şimdi burada bir trend kırılımı var ya, ben bunu ne bekliyorum? Şuradaki hareketi aşağıya doğru bekliyorum. Şurada birileri sattı arkadaşlar. Yani ben de olsam işin açıkçası ben de burada elimdeki pozisyonu kapatırdım. Atıyorum ben burada on bin lira risk aldım bu pozisyon için. iki otuz iki yirmi üç bin iki yüz lira kazandım. Burada bu pozisyonu ne yapardım? Kapatırdım. Fakat şimdi bakın burada şimdi grafik teknik analiz falan diyoruz ya arkadaşlar bakın.
Şimdi bakın burada satış geldi. Satış geldikten sonra ne oldu? Aşağıya düştü. Ben bu hareketin ne olmasını bekliyorum. Bakın burada bir trend kırılımı var. Yukarıda önemli bir direnç bölgem var. Burada bir formasyon tamamlanmış. Ne beklerim ben buradan sonra? Buradaki fiyatın bakın aşağıya doğru sarkmasını beklerim. Fakat buradan destek aldı ve arkadaşlar fiyat bakın nereye kadar gitti? altmış dört lira kırk kuruşlara kadar gitti. Şuradaki yapıyı, yani change of character günlüklerde market yapısını değiştirip şurada bakın uzun zamandır kırılamayan bir Ağustos iki bin yirmi üçten ne zamana kadar? otuz bir Ocak iki bin yirmi dörde kadar kırılamayan direnci neresi kırdırıyor? Şu bölgede kim mal aldıysa o kırdırıyor. kırk sekiz yirmi altı ile elli lira otuz kuruş arasında bakın buradaki trendi kırdıran kimse, ne yaptım burada? Bir maliyet çıkardım arkadaşlar. Bana ne verdi? Grafik okumak. Yani buradaki trendi kırdıran, eğer fiyat bakın şurada birinci temas, normalde şurada ne olması gerekiyordu? Şurada bir ikinci temas olup buranı tutup tekrar yüksek tepeler, yüksek dipler olarak devam etmem gerekiyordu. Fakat şurada kırdığımız bir direnç bölgesi var. Şimdi buradaki direnci muhtemelen eğer endeksteki satış devam ederse şurada kırdığımız direnç elli üç on ile elli beş, elli üç elli ile elli beş lira on kuruş arası aldım. Ee, bu hafta içerisinde bakın şuradaki direnci atıyorum test ettik, yukarıya döndük. Belki şu bölgeyi test edeceğiz. Aşağıya doğru burada bir harmonik formasyon yapısı oluşacak. Şimdi ben buradaki yapıyı enerji tarafında bakın e, yatırım tavsiyesi değildir. Olumlu görüyorum. Fakat şimdi buradaki direnç kırıldı. Endeks tarafında da bir satış var arkadaşlar. Endeks yüz tarafında daha önce bugün çizdiğim ne vardı? Bir kanal vardı dört saatliklerde. YouTube kanal sponsorumuz Bitlo tarafıyla yaptığımız işbirliği çerçevesinde toplam üç kişiye Bitlo'dan hediye kazanma şansı. Hediye ürünlerimiz şık bir kalem, özel tasarım bir defter, sevimli bir kupa, çevre dostu bir çanta. Çekilişe katılmak için bitlo nokta com, Twitter veya YouTube hesabını takip edin. Referans kodu ile Bitlo tarafından bir hesap açın arkadaşlar. paşamalum et gmail nokta com adresine bunları yaptığınıza dair bir elektronik posta atın. Burası ve YouTube tarafında şartları sağlayan toplam üç kişiye hediye kazanma şansı. Referans kodu ile üye olup mail atıp çekilişe katılan herkes ilerisi için yapmayı düşündüğüm eğitim grubunda A B eşittir C'de harmonik formasyonlar ve Price Action eğitim grubunda olacaktır. Arkadaşlar burası önemli. Yanlış anlaşılma olmasın. Burası bir sinyal grubu değil, eğitim grubu olacaktır. İlerisi için yapmayı düşündüğüm eğitim grubunda olmak ve hediye çekilişine katılmak için Yapmanız gerekenler bit nokta com, YouTube veya Twitter hesabını takip edin. Referans kodu ile üye olun. pasamalum et gmail nokta com adresine bunları yaptığınıza dair bir elektronik posta atın. E, Bitlo tarafıyla alakalı da önümüzdeki dönemde sürprizlerimiz devam edecek. Bu kanalla beraber e, Enerjisa tarafının yatırım tavsiyesi değildir. Ben takibimdeki hisse senetlerinden bir tanesini aldım. Eğer fiyat, bakın bugün iki kırk altı eksi kapattık şey tarafında, endeks tarafında. İki tane oluşan harmonik formasyonumuz var. Bakın iki tane oluşan harmonik formasyonumuz var. Şu aşağıdan gelen bakın şurası birinci temas. Aşağıda şurayı bir kanal olarak aldım. Bugün yaptım. Endeks yayında bahsetmiştim. Burayı bir ikinci temas olarak aldım. Ve arkadaşlar ne var? sekiz bin altı yüz altmış iki nokta doksanda bir tane harmonik formasyonum. Aynı zamanda sekiz bin altı yüz elli yedi nokta otuz altıda oluşan bir iki tane bakın. A, B, C ve D. A, B, C ve D. Yani burada iki tane A B eşittir C D formasyonu ne yapıyor arkadaşlar? Şurada bir trend kırılımı geldiğine bakın. Yukarıda şuranın zaten bir bearish order blok olarak çalışabileceğini daha önce konuşmuştuk arkadaşlar. Şu aşağıda e, şurada oluşan bir formasyon yapımız vardı. Bu bölgenin tekrar satılı, satıcılı olabileceğini konuşmuştuk. Şimdi endeks yüz tarafındaki hareket. Eğer aşağılarda Enerjisa tarafında, bakın Enerjisa tarafında eğer uygun gördüğüm desteklere gelirse, eğer uygun gördüğüm desteklere gelirse arkadaşlar Enerjisa tarafı önemli bir direnç bölgesini kırdı. Şu bölgede bakın e, hareketi kim yaptırdıysa Enerjisa tarafında, buradaki hareketi kim başlattıysa Enerjisa tarafında e, bana teknik olarak öğretilen nedir? E, buradaki hareketi başlatan burayı tutmak zorunda arkadaşlar. Bakın burayı tutmak zorunda. Şimdi bu tarafı artık Enerjisa tarafında izleyeceğiz. Şurada dediğim gibi dört saatliklerde ve günlüklerde şurada bakın Ağustos iki bin yirmi üçten beri kırılamayan bir bölgemiz var. Şu an için burayı kırdık. Enerjisa tarafında burada oluşan yapılar var. Bakın burada oluşan bazı yapılar var. Bunları takip etmekte fayda olabilir diye düşünüyorum. Fakat yukarıya doğru bir hareket görmek istiyorsak arkadaşlar bakın şurası dört saatliklerde bir birinci temas. Şurada bir impuls yaptı. Daha sonra döndü buradan destek aldı. Şurada ne oldu? altmış bir sekiz satıcıları geldi oradaki formasyona göre. Tekrar yukarıya doğru çıktı. Normalde bakın şu bölgenin tutması gerekiyordu. Yani benim burada iki alternatifim var. A, kardeşim aşağıdaki desteklerle ben ilgilenmiyorum. Abi trendin üstüne atsın. Şurada senin çizdiğin yeşil destek var ya, bunun üstüne atsın. Ben altında dört saat günlük kapanışlarda stoplar çıkarım. Yukarıya doğru bir trend varsa takip ederim. Bu bakın birinci alternatiftir. İkinci alternatifte dersin ki kardeşim bu uzun zamandır kıramadığı bir direnci kırmış. Ee, ben buradan içeriye girmeyeceğini düşünmüyorum. İşte endeks üst tarafında da bazı şeyler var. Ee, bu tarafta desteklerde atıyorum yüz birim param var.
on birim ile yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar bu arada. yüz birim param var. Ben on birimini Enerjisa'ya ayırdım. İşte atıyorum üç birimini burada alırım. yedi birimini burada alırım. Geriye kalır doksan birim param. Ee, ondan sonra şurada oluşan yapıya göre ya buradaki trende devam ederim ya da stoplar çıkarım. Bunlar alternatiftir dediğim gibi arkadaşlar. Fakat Enerjisa tarafından şurası önemli bir maliyetlenme bölgesi. Bakın ben burayı elli otuzda kırk sekiz yirmi altı benim grafiklerimde olan bir bölge. Ee, şurada kuvvetli bir direnç bölgesi kırıldı. Burayı para kırdırıyor. Kırdıran adam da burayı belki tutacak. Belki bu taraflara, yani bu taraftaki e, şeye desteğe gelmeden bu taraftan alacak götürecek. Bunu zaman içerisinde izleyip göreceğiz. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Çok fazla soruluyor arkadaşlar. Bakın çok fazla soruluyor. E, stoplu arkadaşlar, bakın stoplu stoplu. Yani şeyde bu tarafta benden başka stop, para yönetimi, teknik analiz e, anlatan çok fazla adam yok. Uçacağız, kaçacağız, uçacağız, kaçacağız. Başka bir şey konuşulmuyor. Sürekli uçacağız, kaçacağız. Başka hiçbir şey konuşulmuyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Para yönetimi, risk yönetimi. Bugün zaten para yönetimiyle, risk yönetimiyle ilgili bir yayın yaptım. Unutmazsam linkini şuraya bir yere koyarım. İzlemediyseniz muhakkak ama muhakkak izleyin. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.